Yeni bir dersimizden merhabalar. Bu dersimizde şart bloğunu anlatacağım. Şart bloğunu hangi örnek üzerinden anlatacağım? Kedimiz klavyeden kontrol ettiğimiz faremizi kovalayacak. Onun için önce sahnemize kuklalarımızı getiriyoruz. Bir kedi kuklası ve bir fare kuklası getiriyorum. Farenin bir konuma gitmesini istiyorum. Hangi konumdan başlamasını istiyorsam rastgele bir konuma yerleştirdim faremi. Yeşil bayrak tıklandığı zaman diyorum. Her yeşil bayrağa bastığımda farem bu konumdan başlayacak. X'i yüz kırk altı, Y'si eksi doksan sekiz konumu. Ve sürekli olarak tekrarlamasını istiyorum. Neyi tekrarlamasını istiyorum? Sürekli olarak hareket etmesini istiyorum. Sürekli olarak hareket etmesini istiyorum. Kaç adım gitsin? on adım olabilir, beş adım olabilir. Bu sefer sekiz adım yapalım. Ve klavyedeki yön tuşlarını kullanacağız. Onun için de onun kodlarını da hazırlıyorum şimdi. Kontrol ediyorum. Boşluk tuşuna değil de klavyedeki yön tuşları olsun. Bakın yukarı ok tuşuna basınca yönümüzü sıfır yönüne dönsün. Yukarı yön. Kopyasını çıkartıyorum. Aşağı ok yönüne bastığımızda hangi yön? yüz seksen yönüne dönmesini istiyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Sağ oka bastığımız zaman doksan yönüne dönmesini istiyorum. Kopyasını çıkarttım. Sol ok tuşuna bastığımız zaman da eksi doksan yönüne dönmesini istiyorum. Kodları inceleyecek olursak yukarı ok, aşağı ok, sağ ok, sol ok yönleriyle sadece yönünü çeviriyorum ve sürekli olarak hareket etmesini sağlıyorum. Yeşil bayrağa bastığımızda çalışmayı görüyorsunuz şimdi. Bakın şu anda aşağı ok, yukarı ok, ben sırayla hepsine basıyorum ve sürekli hareket ediyor. Şimdi durduruyorum. Kedimizin kodlarını yazmaya geldi sıra. Kedimizi seçiyoruz. Kedimizin kodlarını yazıyoruz. Bu da yeşil bayrak tıklandığı zaman yine çalışacak. Bu da yine çalıştığı anda bir konumdan başlamasını istiyorum. Şöyle birbirine çok yakın olmasın. Bu konumdan geliyorum hareket bloklarına. Yeşil bayrağa bastığımız zaman bu konumdan başlasın diyorum. Sürekli tekrarlasın diyorum. Sürekli tekrarlamasını istiyorum.
Şimdi buraya ben şartımı yazıyorum. Eğer bloğu şart doğru ise, şart doğru ise ne olsun? Fareye değiyor mu? Bakın burada algılamaya geldim. Fareye değiyor mu? Eğer değiyorsa kodumuz çalışmayı durdursun. Fakat değmiyorsa kedimiz bakın fare yönüne yönelsin. Fare yönüne yönelsin ve sürekli ona doğru üç adım gitsin. sekiz adım da yapabiliriz. on adım da yapabiliriz. Çok büyük bir adım yaparsak hemen yakalar. üç adım yazmamızın bir sebebi yakalaması biraz kolay olmasın diye. Şimdi çalıştırıyoruz. Klavyeden bakın değdiğimiz anda durdurdu. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın değdirdiğimiz anda durdu. Şart bloğunun çalışmasını tekrardan anlatayım. Kedimiz bir koordinata gitti. Sürekli olarak çalışıyor. Eğer bloğunun içerisine girdi. Eğer fareye değiyor ise kodların çalışması durduruluyor. Değmiyor ise kedimiz farenin yönüne doğru yöneliyor ve kedi fareye doğru üç adım atıyor.